Aa baba geldi.
Aa baba gel baba.
Baba geldi. Allah tut. Oha köpek var. Köpeğe bindim. <laughs> Köpeğe bindim, kaçıyorum. Ne yapayım Ertuğrul? Oh, aa baba geldi. Aa geliyor, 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 geliyor.
Ya baba.
Geliyor, geliyor. Gel bak. Oh, oh. <laughs> Oh, babayı dövüyorum. <laughs>
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok çılgın bir oyundayız.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber Who is Your Daddy oynayacağız. Bu oyunu bilenleriniz vardır illaki. Aşırı eğlenceli bir oyun ve biz de dedik ki Ertuğrul bu oyunu niye oynamıyoruz, değil mi?
Ya çok iyi arkadaşlar, dünyanın en iyi oyunu bildiğiniz.
Baba olacağız, çocuğumuzu korumaya çalışacağız. Çocuk olacağız, kendimize zarar vermeye çalışacağız. Umarım ikisinde de başarılı oluruz.
Hadi hadi oyuna geçelim çabuk.
Hadi hemen oyuna geçelim. Oyunumuza girdik şu anda. <laughs> Biz böyle bir bebek seçtik kendimize. Birazcık garibiz ama olsun. Ertuğrul şimdi kendimize zarar vermemiz lazım. Ne yapalım?
Bence dışarıya çıkalım.
Ama bak şurada prizler falan var. Bunları yaparken tabii de babaya yaklaşmamamız gerekiyor. O bizi çünkü yakalarsa koruyor. Aha kapıyı açtık buradan. E, nereye gitsek ya Ertuğrul? Burada kendimize <laughs> zarar verebileceğimiz bir şey var mı? Aa baba geldi.
Aa baba gel baba.
Baba geldi. Allah tuttu. <laughs>
Baba. <laughs> Baba.
Dur. Aa burada bebek bezi var. Aha içine oturdum. <laughs> Bizi galiba kaybettiğini sanıyor. Hemen aha şurada elektrikli bir şey mi var? O ne öyle? Aha da alalım onları. Kendimize takabiliyoruz. Aa elektrik çarpıyor bize. Aa baba yine aldı. Babadan kurtulmamız lazım.
Baba aldı baba.
Kurtul kurtul kurtul.
Baba.
Kurtul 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 kurtul.
Hadi.
Aha da kurtulduk. Oha köpek var. Köpeğe bindim. <laughs> Köpeğe bindim, kaçıyorum. Tamam. Şöyle. Aha, şu dolaptan bir şeyler içebiliriz. Bunlar çocukların içmemesi gereken şeyler arkadaşlar. Bunları içiyoruz. İçiyoruz. Köpekle kaçıyoruz.
Babamızın içtiği şeyi içtik az önce arkadaşlar.
Aha. Dur. Şunları hemen aç. Aç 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 aç. Allah baba geldi tuttu bizi. Tamam şuradan tekrardan şimdi şunları alıyorum. Ve iç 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 iç. Hop içtim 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 içtim. Kendimize bayağı bir zarar veriyoruz. Bunlar çocukların içmemesi gereken şeyler.
Vay canına!
Oha rengimiz garip oldu. Yeşile döndük. Oğlum zehirleniyoruz galiba.
Oo.
Dur hemen şuradan başka odalar bulalım Ertuğrul. Nereden gideyim? Şuraya gitsem ne olur?
Hmm, biliyor mudur ki bu odayı?
Eee... Oha burada şey var. Dur dur ben şu köpeğin üstünden bir çıkayım. Bizim <laughs> rengimiz niye böyle oldu ya?
Ya bilmiyorum.
Köpeğe de bir şeyler oldu. Allah baba yakaladı tekrardan kaç.
Baba baba.
Kaç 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 kaç.
Hadi hadi bak.
Oha oha oha. Bir dakika balkondan atlayıp. Aa baba baba.
Baba.
Bir dakika ben gidiyorum ben gidiyorum görüşürüz.
<laughs>
Aa araba çarptı oğlum kendimize. Dur dur koş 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 koş. Hadi Allah çarpmadı. Başka araba var mı? Başka araba var mı? Baba geliyor mu? Baba yok şu anda. Ne yapayım Ertuğrul? Aa, aa baba geldi. <laughs> O babanın tipe bak.
Buyurun benim, bir şey mi dedin?
Aha.
Baba bize merhaba.
Evet öyle yaptı. Tamam kaçmaya çalışıyoruz tekrardan. Kaçalım kaçalım kurtul. Aha da kurtulduk. Ee, aha elektrik şeyi. Şok tabancası var. Alalım onu alalım onu alalım onu.
Hani böyle.
Nasıl alacağım dur. Hop aa, alamadım alamadım.
Aa baba geldi.
Baba geldi son anda baba geldi. Başka yere kaçmamız lazım. Tamam bahçeye gidebiliriz. Bahçeye gidelim tamam mı?
Tamam.
Hadi kaçmaya çalışıyoruz. Baba hala yerde. Allah kendine gelecek galiba. Aa kaç yakaladı tekrardan ya. Tamam oğlum buralar dağılmış hep.
Aa!
Fırın fırın fırına girelim. Gel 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 gel. Şöyle açalım şurayı. Bunun içine girsek.
Elimizi
Bunun içine girsek ne olur? Şöyle. Bunu kapatabilir miyiz? Aha da kapattık. Biz bunu nasıl çalıştıracağız sence?
dur.
Ee, aha dur dur açtık.
Saklanıyoruz babadan şu an.
Aç, aa, ne oluyor? Ne oluyor? Dur şunu da kapatalım. Aa, ya yine yakaladı bizi ya.
Ya Geliyor.
Dur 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 dur. Bizi, bu bizi nereye fırlatıyor?
<laughs>
Hadi bekle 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 bekle. Şimdi nereye gideceğimi biliyorum.
Arkadaşlar havuza girerek boğulabiliriz.
<laughs> Ama önce birazcık enerji toplamak için şu meyvelerden yesek iyi olur.
Tehlikeli bir şey.
Çünkü hızlı koşamıyoruz. Baksana Ertuğrul, enerjim bitti. Baba gelmeden şunlardan yemem lazım. Allah, baba da yiyor.
Ya baba yiyor.
Baba da yiyor. Baba yedi hepsini. Onu bize bırakmadı.
<laughs>
<laughs> Ya yakaladı bir de bizi ya. Of. <laughs> Tamam tamam tamam. Başka. Ah, şuradaki meyvelerden yiyebiliriz. Şuradaki meyvelerden yiyebiliriz.
Onlar da baba yiyecek kesin.
Hayır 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 hayır. Ver bana, ver. Boyum çok kısa olduğu için yiyemiyorum ki. Ah, masaya çıktım.
<laughs> Ay!
Ay ay ay. Aha da enerjiyi fullledik. Ah, tost makinesi. Dur Ertuğrul. Tost makinesine çıkabiliriz aslında. Tost makinesini aldı adam ya.
Tost, mak <laughs> Tost makinesinden çıkıp tost alacağız değil mi?
Dur şu portakalı yiyelim o zaman. O zaman dur dur dur.
Adam bizi yiyecek.
Evet dur dur, şuradan belki kaçabiliriz Ertuğrul. Bir dakika kaldı. Kendimiz artık bir şeyler yapmamız lazım. Aha. Şurada havuza at.
Hadi hadi hadi.
Aa, yakaladı. Ha, tamam kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
<laughs>
Şuradan yine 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 baba yerdeki anda atladım. Boğulmamız lazım Ertuğrul. Yüz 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 yüz. Geliyor mu? Geliyor mu? Tamam, gelmiyor galiba, dur. Buraya falan iyice dibe girebilir miyiz ya? Daldım hepten. Baba nerede? Aha bizi arıyor. Aa geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Ya baba!
Geliyor. Geliyor. Hayır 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 hayır.
Aa! <laughs>
<laughs> Alamadı alamadı alamadı. Biz boğuluyoruz galiba. Hadi çok az canım kaldı. Hadi.
yirmi üç canı kaldı.
Alamıyor ki bizi. En dipte yüzdüğümüz için gelemiyor yanımıza.
<laughs>
Hadi. O da boğuluyor yerde. Onun da rengi bir garip oldu. Hadi hadi kaçalım. Aha. Kazandık. Çak.
Yes! Yes!
İşte bu. Ve bu turda biz babayız. Çocuğu korumaya çalışacağız. Çocuk nerede olabilir Ertuğrul ya?
Bir yukarı kadar çıkalım mı?
Yukarı kadar çıkalım. Oradan boşa bak. Tehlikeli olabilecek her şeyi uzaklaştırmamız lazım, tamam mı?
Şimdi onu havuza atalım bence.
Aha. Elektrik süpürgesinin içine çektim şunu. Ama bir dakika, çocuğa bakın. O yukarıda şu an kendine zarar vermeye başlamış olabilir. Hızlı hızlı koş. Bebek nerede? Bebek nerede?
Şu odada galiba.
Burada kendine zarar verecek bir şey buldum mu? Yok, bu odada değil Ertuğrul. Şu odada mıydı yoksa ya?
Köpeği var ama orada da.
Ha burada. Burada. Aa, ne yapıyor bu?
La!
<laughs> Bu ne yapıyor?
<laughs>
Dur. Hemen elektrik süpürgesini onun içine çektim. Ertuğrul kendine zarar vermez. Bak kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Bebeği acaba çekebiliyor muyuz içine?
Bebeği çek. Aa, gizli bölme bulmuş kendine. Kaçıyor oradan. Oğlum nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor? Aa, yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Ee, ben nasıl çıkacağım oraya Ertuğrul? Burası tuvalet, burası değil, burası değil.
Bilmiyorum.
Nereden çıkacağım oraya? Bir şeyler görüyorum sanki ben ya. Aa, aa, merdiven açıldı.
Atladı atladı merdiven.
Merdiven. Bu bir şeyler yiyor orada. Aa, aşağı kaçıyor. Oğlum kediye binmiş.
La!
<laughs> Dur, nerede bu?
<laughs>
Ha, dur dur dur. Aha yakaladım. Yakaladım o.
Kediye mi binilir, ata binilir?
Ay yakaladım, geri kaçırdım elimden. Dur. Yine nereye? Aha burada. Lan bu kendini mahvetmiş. Bu yakmış kendini Ertuğrul. Bebeğe bakamadık galiba. Hemen bunu alalım. Güvenli bölgeye getirelim. Dur gitme gitme gitme. Oğlum bebeğe su mu bir şey içelim. Yemek yedirelim. Zehirlenecek. Dur ye şunlardan ye.
Onları bize attın.
Ay dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor, dışarı çıkıyor. Bunu almamız lazım. Almamız lazım. Almamız lazım. Evet şu anda güvendesin. Hiçbir yere gitmek yok. Allah! Yine kurtuldu benden. Nereye kaçtı Ertuğrul? Gidiyor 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 gidiyor.
Dur, ne yapacak acaba?
<laughs>
Acaba ne yapacak? Sence ne yapabilir burada?
Trambolinden zıplayacak mı?
Yani kendine zarar vermediği sürece bir sıkıntı yok bence. Oynayabilir değil mi?
Evet.
Tamam, hadi onun ne yapacağına bakalım. Su şeyinin oraya gitti. Bir dakika. Ben şu anda şunu bir kapatayım, şu su şeyini.
Kapatırız.
Allah bak, zıplayıp bu komşunun bahçesine uçmasın. Dur, bu bana hiç güven vermedi. Bu bana hiç güven vermedi. Ben bunu alıp götürüyorum Ertuğrul.
Sür kaptan gidelim.
Yola çıkalım bakalım. Yola çıkalım. Tamam. Allah yine kurt. Aa, araba çarptı. <laughs> Ya. Bebek nerede? Çocuk iyi mi? Ya çocuk. Aa, ama bana bak sürekli bir şeyler çarpıyor. <laughs> Tamam çocuğum, bir dur bakalım ne yapacaksın? Bir dur, tamam, ne yapacağını izliyorum. Belki kendine zarar vermezsin. Dur bir. Dur ama öyle yolun ortasında da gezme çocuğum. Ne yapıyorsun?
Hoppa Gangnam Style yapıyor.
Abi o kendini öldürmeye çalışıyor. Ben bunu nasıl unuttum? Oğlum dur, araba çarptırmaya çalışıyor bu kendine. Şöyle içeri alalım bunu, sen bir içeri geç. Kapıyı kilitleyemiyor muyuz ya? Kapıyı kilitleyemiyor muyuz? Fırlatalım çocuğu bir de. Tamam, şimdi ne yapacağına bir bakalım. İçerilere doğru gidiyor. Bu odada ne var? Kendine zarar verebileceği bir şey var mı? Oha, bodrum kat varmış.
Bordumda yemeği var.
Yemek mi var?
Evet.
Tamam, dışarı çıkmaya çalışıyor. Bakalım ne yapacak?
Bak havuza gidip boğulabilir.
Banyo mu yapacak?
Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım.
Tamam Ertuğrul bak şu anda hani güzel şeyler yapıyor. Kendine zarar vermediği için ben bir şey yapmıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hatta banyo yapacaksan gel ben seni şuraya atayım direkt. Al. Al, ben seni buraya bırakıyorum.
Sabun mu yedi o az önce?
Öyle bir şey mi yaptı? Sabun yedi. <laughs> Ya. Ya oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Gizli bölmeye girecek. Gizli bölmeye girecek. Kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Heh. Dur çocuğa su mu içirelim?
Aa!
Ya mi? Aa, su. Su mu bu? Bu su mu ne?
Bak deterjan.
Hayır! Deterjan! Det Hayır! Zehirlendi. Zehirlendi. Vallahi zehirlendi çocuk. Vallahi zehirlendi çocuk.
Aa!
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Sen çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan, çık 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 çık. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor ya, gel şuraya. Yeme onu, yeme onu.
Ya sabun yedi.
Yeme onu! Ya annesini mahvedecek bizi. Ya ben neyi tuttum yanlışlıkla ya? Ya şu şeyi elimden kaldıramıyorum. Nereye? Çocuk nereye gitti? Çocuk kayboldu Ertuğrul. Şuradan mı gitti? Kesin şuradan gitti. Oranın çıkışı neresi? Oranın çıkışı.
Havuza gitsene, havuzda boğuluyor olabilir.
Bir dakika. Şu. Allah Allah, inşallah öyle bir şey yoktur. İnşallah öyle bir şey yoktur. Havuz temiz gözüküyor Ertuğrul. Oğlum çocuk nerede?
Havuzda yok.
Havuzda yok. Çocuk nerede?
Gizlenmeye gitmiş olmayasın.
Bunların içinde mi saklanıyor acaba? Yukarı mı çıktı? Ne yaptı bu ya? Ya bu niye benim elime yapıştı bu arada bu şey? Oğlum harbi çocuk yok. Çocuk nerede? Çocuk nerede?
Aa!
Oğlum öldürecek kendini. Burada mı değil? Nerede bu?
Şu odaya gitsene, belki oradadır.
Buradan bir bakayım Ertuğrul, bakayım. Burada da yok galiba. Oğlum çocuk <laughs> nerede? Kesin bahçeye gidiyor ya. on saniye kaldı. Ya dışarıda araba çarptırıyorsa kendine? Yok, burada değil. Kaybettim. Allah, çocuk da... Çocuk gitti çocuk ya. Ya çocuk havuza atlamış. Tamam Ertuğrul, tekrardan başlamamız lazım da biz ne kadar çirkin bir bebeğiz ya. Şimdi dolabı şöyle bir açalım. Açalım buranın kapağını. Dur.
Bir şey diyeceğim o.
Ertuğrul. Allah yakaladı direkt ya. Ne ara geldi bu adam?
Ay ya! <laughs> Camı kırmıştır, atlamıştır.
Dur şöyle bir hızlı hızlı biz paytak paytak gidelim. Hmm, şimdi nasıl zarar verebiliriz? Nasıl zarar verebiliriz? Bak şu anda zarar vermiyorum.
İlkten verme verme. Kötü ilkten zarar verirsen hemen yakalar.
Aha arkamızda bu <laughs> ata falan binmiş. Kaç. Kaç kaç kaç. Dur şuradan geçelim. Allah. Şunun arkasına saklansam beni görebilir mi acaba ya?
Aa! Reis havalandırmaya gidebiliriz.
Allah yakaladı. Havalandırmaya gideceğiz de Ertuğrul yakalıyor hemen. Enerji bulmamız lazım önce. Şu hızlı hızlı şuradan bir kaçalım. Dur dur şu kapıdan çıktık mı gerisi kolay, merak etme. Oradaki zararlı maddeleri temizliyor ben bir şey yapmayayım diye. Dur Ertuğrul bak şu anda çok masum gözükeceğim.
Havuzu da.
Hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözükeceğim ki benden. Onu da aldı ya. Aa bana sıkıyor.
<laughs>
Oğlum şok verdi bana. Dur bekle. Ben de kendim elektrik çarptırdım. <laughs> Ona da çarptırdım. Oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Şoka girdim şu anda, gözlere bak, ağza bak. Dur bakayım kullanayım şunu.
Yoksa bizim gerçekten de yüzümüz öyle mi?
Bunu kullanamıyorum galiba şu anda az önce kullandığım için. Tamam kendime başka tehlikeli bir şey bulayım.
Havuz.
Eee... Aha, beyzbol sopasıyla babayı döver miyiz? Aha bak bak oh oh!
Döveriz ha.
<laughs> Oğlum babayı dövüyorum. Bak oh oh! Oğlum babayı dövüyorum. Bak oh oh! Oğlum babayı dövüyorum. Kaç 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 kaç.
Baba gelirse bununla vururuz ha.
Tamam ama bak yakaladı ya, yakaladı yine yakaladı.
Onu çeke, çekebiliriz.
Sopam nerede? Sopa. Aha dur su içeyim birazcık da enerjim yerine gelsin. Şunları yemem lazım. Şunları yemem lazım. Ha sopa. Sopa gel gel. Dur.
Gel baba.
Gel bakayım gel. Gel bakayım. Oğlum tip tip nasıl bakıyor? Al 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 bak.
Ne bakıyorsun?
Oğlum baba dövülür mü ya baba? Allah oha adamı uçurdum. Çabuk kaç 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 kaç. Aa porselen yiyorum. Cam yiyorum. Kırılmış cam yiyorum. Baba da bana vuruyor. Oğlum nasıl baba bu? Oha fena vuruyor. Dur dur.
İyi ölmemiz için.
Dur yerdeki tüm camları yiyorum şu anda. <laughs> Bekle bekle bekle. Aha yakaladı yakaladı. Kendimize zarar verdiğimizi anlayınca yakaladı. Birkaç şamarlayıp bıraktı beni. Dur bakayım nereye götürecek. Oha oha oha. Dur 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 dur. Şu odaya girelim. Şu odaya çabuk çabuk çabuk. Şöyle bir girelim. Tamam. Aha. Aa evet nereden gördü beni ya?
<laughs>
Tamam şöyle bir yapalım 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 yapalım. Kaç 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 kaç. Tam arada boşluk var bak oradan geri çıkacağım ben, tamam. Enerjim bittiği için koşamıyorum da. Aha canım bayağı azalmış, güzel. Zehirlendiğim için sürekli canım gidiyor.
Zehirlen. Ye.
Tamam şuradan bir geçerken. Aa son anda yakaladım.
Yok!
Aa bu da geldi. Oha bu ne? O fare falan var. Fare yiyebiliyor muyum?
Fare yiyelim hadi.
Aa fare yedim öldüm. <laughs> Çak. <laughs> Şimdi bir tur daha oynamadan önce birazcık karakterimizin şeklini değiştirelim diyoruz. Mesela ne yapsak? Nasıl olsun Ertuğrul? Rengi nasıl olsun?
Kahverengi.
Ha, böyle mi olalım?
Evet.
Şapka da takalım. Hangi şapka?
Şapka. Bu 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 bu.
<laughs> Tamam.
Dünyanın en iyi şapkası.
Bir şey diyeceğim. Uzun kollu baba yapalım mı?
Alır.
Tamam. O zaman böyle oynuyoruz, tamam mı? Ha bir dakika, bunlar ne?
Tamam.
Oha böyle de olabiliyoruz. Oha bu ne? Oha bu ne? Bebek baba.
<laughs> Alalım.
Bebek baba olalım mı? Tamam bebek babayla oynayalım gel.
<laughs>
Evet, bebek baba olarak bir turumuz daha başlıyor. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çocuğumuzu koruyabilecek miyiz? Donla geziyoruz böyle, babam mı olur, kafamızda tencere falan var ya. Tamam, kapıyı açtım ama bu kapıyı geri kapatalım ki çocuk kaçmasın, değil mi Ertuğrul?
Evet.
Bak şunu da ben çıkaracağım öylesine.
Bir şey diyeceğim. Zehirli maddeleri çeksene.
Evet evet. Dur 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 dur.
Alkol, alkol iki.
Şunu alalım. Ve şuradaki alkol... Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Düştük, bebek baba düştü.
Ay hayır hayır hayır.
Hayır! Hayır!
Oğlum içmiş hepsini ya. İçmiş hepsini ya. Ya. Ya Allah'ım ya Rabbim, gel şuraya gel. Şuna su mu bir şey içirelim Ertuğrul. Bebeği yak. Bebeği yaktım. Bebeği yakacağım. Bebeği yakacağım. Bekle dur. Oğlum yakamıyorum. Yakamıyorum. Gel şuraya. Gel şuraya dur, aşağı atlayalım. Bebekle beraber aşağı. Allah! Bebeğin kırdık, her tarafını kırdık Ertuğrul. Dur su içirelim şuna ya. Su içirelim bir kendine gelsin. Şuna bir su içirelim. Şuna açtım kapıyı. Su nerede? Su. Su tamam su. Allah kaçıyor bebek. Kaçıyor bebek.
Kaçtı.
Acilen bir su içirmemiz lazım. Yemek de yedirelim şuna. Dur ya, ayağa bir kalkarsam. Tamam. Tut şunu. Çocuğum gel. Çocuğum neredesin? Çocuğum gel şuraya. Çocuğum gel, sandalyeyle vuracağım kafana şimdi.
<laughs>
Tamam. Şuna, şuna bir. Allah, su mu içiremiyor muyuz biz buna ya?
Maalesef kötüleyeceğiz böyle kıyafet için.
Dur ya. Dur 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 oğlum. Dur heh. Dur şuna su mu bir şey içirelim Ertuğrul. Nerede öldü bu çocuk?
Galiba biz çok kötü bir babayız.
Sanırım öyle. Ertuğrul şimdi bebeğimizin kıyafetini değiştirelim o zaman, tamam mı?
Tamam.
Şuradan bir bakalım. Ha, bebek baba var burada da.
Bebek baba o, dur.
Oh, hindi bebek. Noel bebek. Böyle koca kafalı bebek. Gerçekçi bebek. İskelet bebek. <laughs>
Dur, iskelet bebek olsun, biz de iskelet olalım.
E, tamam, şapkası nasıl olsun?
Şapka ne olsun, biz de ne olalım.
Kel olalım mı böyle keltoş?
Aa, keltoş keltoş.
Tamam o zaman bebek turumuz başlasın. Hatta babayı da dur değişelim, başka bir şey yapalım. Oy!
Uy.
O ne? <laughs> Dur.
<laughs> Hindiyiz biz.
Şöyle yapalım. Dur şapkayı da buna uygun bir şapka var mı bir bakayım. Tamam böyle olsun, tamam mı?
Bu be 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 dangini.
Tamam bu mu? Tamam bu. Aha şu anda başladık. Oo, iskelet bebek bayağı iyi. Bayağı iyi, hızlı hızlı kaçıyoruz şu anda Ertuğrul.
Ye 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 ye. Alkol.
Şş, tamam tamam tamam. Dur hemen şöyle bir kaçalım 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 kaçalım. Açtık dolabı, açtık dolabı.
Yeah.
İç iç iç. Dur. Dur şöyle iç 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 iç. Aa baba geldi. Allah! Son anda.
Baboş.
Aa, kaç. İç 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 iç. İçiyorum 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 içtim. Bayağı içtim. Bayağı içtim.
Bir şey diyeceğim, baba hindi olmamış.
Oğlum hayır, biz kendimiz baba olunca hindi oluyoruz zaten. Herkes kendi karakterini seçiyor. Dur. Aha da sopayı ver bana. Gel bakalım. Gel bakalım.
Baboş.
Bu baba, baba yeşil baba, zombi baba geldi bu sefer şansımıza. Koş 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 koş. Şuradan geç. Şuradan geç, tamam. Şuradan da aç şunu. Fare mare. Aha fare. Fare ver. Yedim fareyi vallahi yedim. Ay zehirlendik çok fena. Tekrardan kaçmamız lazım şu anda.
Tuttu bizi, tuttu. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Dur kaçacağım. Dur kaçacağım. Hop kaçtık. Güzel. Şimdi mutfağa kaçalım Ertuğrul.
En çok havuza gitmeye çalış.
Tamam Ertuğrul, şuradaki tabak çanakları bir yıksak aslında var ya. Aa, pil mi var orada? Orada bir şeyler var galiba, dur. Şurayı bir açarsak zaten bayağı bir canımız gidiyor şu anda.
Havuza git bence.
Oğlum havuza gitmek çok zor ama yakalıyorlar hep. O yüzden dur. Aha orada bıçak mı var? Aha bekle. Bekle. Hop şunları al. Aha bıçak. Bıçağı aldık. Bıçağı al alamadık. Ya!
Ya!
Dur ya. Çok az canımız kaldı zaten. Bak öldüreceğiz birazdan kendimizi. Bekle. Alamıyorum onu.
Ay.
Alamıyorum. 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 Niye alamıyorum? Açtım kapıyı, tamam. Oha bak bunları. Oha tahta yiyorum. Oğlum bütün sandalye parçalarını yedim şu anda. Oğlum al, baba bize şeftali.
<laughs>
Oh baba şeftali yedirdi. Canımız arttı bayağı.
No!
Baba açıyor buraları. Oğlum aa canımızı fulledi baba. Ya oğlum ya. Ya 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 of.
Ya baba ya.
Çok az kalmıştı Ertuğrul, dur. Şunu alalım, yiyelim, çiçekleri falan ye, bunları da ye. Bunları... Oha sabun yedim, sabun gibi. Oh ver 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 bütün tabak çanağı ver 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 ver. Oğlum yanlışlıkla ben de elma yedim. Elma yiyince canımız fulleniyor Ertuğrul, yemememiz lazım. Tamam ben o zaman şuradan kaçıyorum bir daha. Allah yakaladı yine tam gidecekken ya.
Bas bas bas.
Aslında mum falan mı üstümüze düşürsek, ne yapsak? Aha yerde mum var, yerde mum var, yerde mum var. Aha ben bunu ne yapıyorum?
Yesene.
Kendimi yakabiliyor muyum böyle? Ulan bu ne, yerler kayıyor. Ha, ütü, elektrik süpürgesi mi? Bir dakika. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle kaçabilir miyim? Dur. Şunu şöyle prizde kendimizi yakabilir miyiz acaba ya? Aha hadi. Ay yakaladı. Ya oğlum bu bize sürekli bir şey yediriyor ya.
Kaç.
Gizli bir geçit. Ah dur şuradan belki tırmanabilirsem. Şuraya. Hadi.
Babanın oraya boyu yetiyor.
Aha. Hayır buradan giremem. Oha hayır. Son anda. Dur bir daha çıkacak ben oraya. Ben oraya bir daha çıkacağım. Bekle. Havalandırmadan kaçacağım bu sefer. Oğlum su içirme. Ya bir bırak beni be. Bir bırak bir adam, Allah Allah. <laughs> Dur şuradan bir çıkayım. Nerede çık çıktım. Çıktım.
Gel.
Hayır. Son anda.
Ay!
Ya. Of.
Havuza gitmeye çalış.
Hadi şuradan bir kere bir girsek ya, yine bir şeyler yediriyor ya. Şuradan bir geçmemiz lazım Ertuğrul artık, merak ediyorum ne olacağını da. Çok zor çıkılıyor, sürekli tutuyor. Hadi Ertuğrul ya, ama çıkamıyorum da artık şuradan ya.
Git.
Baksana çıkamıyorum şu an, çıkamıyorum buradan. Şöyle bir yapayım. Ya bak yine yakaladı, Allah'ım ya Rabbim. Hadi aha çıktım. Aha da geçtim.
Yes.
Oh tamam. Oha oha nereye fırlattı beni? Hadi baba şimdi iki saat bizi arasın bulsun.
Aa, havuza gidebiliriz.
Dur Ertuğrul saklanalım şu anda, bizi arayacaktır her yerde. Ona belli etmeden. Aha. Şşş, hayır, hayır, hayır.
Ya!
Of kaç kaç kaç. Şurada yerde bunlar ne? Oğlum sürekli yakalıyor bu adam. İki adım atmamıza izin vermiyor ki.
Ha, şarkı falan çalıyordu <laughs> galiba bu ya. Zamanı değil şimdi, kaçmamız lazım. Enerjimiz de bitti, koşamıyoruz ya. Tamam şuradan geçelim. Şuradan aha tabakları yiyelim. Ye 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 ye. Allah ya. Oğlum sürekli bize bir şey yediriyor ki bu. Dur her şeyi yiyeceğim, bekle ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. Her şeyi yiyeceğim, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Bayağı bir zehirledik şu anda, midemizi bozduk bayağı. Bak yemiş olduk, yirmi saniye kaldı. yirmi saniye kaldı, biz nasıl kaçacağız buradan? Hadi Ertuğrul, ne yapayım söyle.
Havuza gir.
Oğlum havuzda o kadar sürede boğulamayız. O, o kadar sürede boğulamayız. Şunları yesem daha iyi. Hızlı hızlı yiyorum bak önüme ne çıkarsa.
Bir gıdım bir gıdım veriyor.
Hayır beş saniye kaldı. Hayır baba kazanacak. Oğlum hayır ya. Hayır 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 hayır. Ve maalesef kaybettik ya. Oğlum baba hiçbir şey yapmamıza izin vermedi ki. Ve baba turumuz <laughs> başladı ya. Bu ne böyle baba mı olur ya?
Ya yavaş koşuyoruz.
Yavaş koşmuyoruz Ertuğrul, daha çok komik düşüyoruz sağa sola doğru. Tamam ne yapalım şimdi söyle. Söyle ne yapalım?
Şimdi üçü al.
Ütü nerede? Ütü değil o Ertuğrul, elektrik süpürgesi o. Bak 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 bak. Bak bak bak. Gel bakayım buraya.
Seni gidi seni gidi beni gidi beni gidi. He?
Şimdi buna biz Ertuğrul sağlık sağlıklı şeyler yedirip içirmemiz lazım burada.
Su içirelim.
Ee, sağlıklı ne var ki buralarda falan? Oha oha bu ne? Oha gizli bir yer var burada. Vay.
Bebek de gezini yere.
Bebek ama bayağı bir zehirledi midesini ya. Kalkıp devam etmemiz lazım bir an önce. Bu çocuk neler arıyoruz orada? Dur Ertuğrul, yemek sağlıklı bir şey bulup çocuğa yedirmemiz lazım.
Su içirelim.
Şunları şöyle alalım. Aha köpeği aldı gidiyor. Köpeği aldı gidiyor.
<laughs> Tut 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 tut.
Oğlum. Oğlum evi yakacak. Tüm evi başımıza yıkacak bu. Tüm evi başımıza yıkacak. Oğlum ne ara öldü bu çocuk? Ertuğrul sanırım dünyanın en kötü babasıyız biliyor musun?
Harbi ya. Çocuk.
on saniye çocuğa bakamıyoruz ya.
Bir dakika bile bakamadı.
Tamam dur ya, hızlı olalım. Hızlı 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 hızlı.
Ya koliklere git.
Tamam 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 gidiyorum hemen. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Git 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 git.
Şimdi baba içecek onları, içecek içecek.
Tamam aldım. Tamam içiyorum içiyorum içiyorum.
Bin iç.
İçiyorum içiyorum içiyorum. İç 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 iç. İç iç iç. Allah baba geldi baba geldi. Oğlum bayağı bir zehirledim kendimi. yüzde doksan beş zehirledim. Tamam baba bizi şey yapmadan kaçalım. Dur biraz daha içelim mi?
İçelim.
Aha ne oldu?
Ya ben de bilmiyorum. Ama Allah canımız gidiyor.
Oğlum gö- kör olduk galiba alkolden.
Ama Allah canımız gitmesi.
Evet gidiyor gidiyor. Biz alkolden kör olmuş olabilir miyiz?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bence öyle oldu.
Yani bence bu bir oyun.
Bu zaten bir oyun Ertuğrul. Evet o konuda haklısın. Dur bakalım canımız bitince ne olacak?
Sekiz canımız kaldı. Dört.
Evet ve dört bitiyor ve biz kazandık. Ve oyunumuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Biz gerçekten çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğer bu video iki bin like gelirse bu oyunun diğer serilerinde seve seve çekeriz.
Bol bol like atmayı unutmayın. Hadi hadi hadi.
Sağda solda çıkan videolarımıza tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.